Başak ve yükselen Başaklar 2024 senesine hazır mısınız? Bakalım 2024 senesi sizler için hangi sürprizlere gebe? Hayatınızın hangi alanlarında fırsatlar elde ederken hangi alanlarında omzunuza sorumluluklar yükleyecek? Hangi konular değişim ve dönüşüm getirirken hayatınızın en önemli dönemeç noktaları neler olacak? İşte bu videoda şimdi sizlere detaylı bir şekilde bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi değişim ve dönüşüm diyorsak hemen bir Plüton'a bakmamız gerekiyor. Çünkü 2024 senesinde Plüton burç değiştirerek Kova burcuna geçiş yapacak 2021 senesinde ve 2043 senesine kadar da Kova'da seyahat edecek. 2021 Ocak 2024'te girecek, 2043'e kadar seyahat edecek arkadaşlar. Fakat siz bunun küçük bir ön gösterimini aslında 2023 senesinde yaşadınız. 2023 senesi Mart ile Haziran arası hayatınızda hangi konuları geride bırakmanın kapıları açıldı? Hangi konularda değişim ve dönüşümün seslerini duymaya başladınız? Bir dönün düşünün bakalım arkadaşlar. Çünkü Plüton bir alana girdiği vakit orada eski sistem ve düzeni yıkar ve yerine yeni bir düzen ve sistem meydana getirir. Şimdi Plüton sizlerin 6. evinize giriş yapacak 21 Ocak'ta. Bu girişle birlikte özellikle hayatınızın olağan düzeni ve akışı tamamen değişeceğini aslında bize gösteriyor. Sağlıkla ilgili konularda çok önemli, çok büyük adımlar atabilirsiniz. Atıyorum mesela biraz kilolusunuzdur. Hatta belki birazın çok çok üstünde olabilir bu. Bir ameliyat olursunuz mesela. Böyle incecik tığ gibi bir şeye dönüşürsünüz ve sağlığın değerini anlarsınız. Mesela böyle bir şey olabilir. İlla bu olacak anlamında söylemiyorum. Ya da sağlıkla ilgili daha sağlıklı yaşamak, daha böyle spora başlarsınız, kendinizi spora adarsınız, sağlıklı beslenirsiniz, işte böyle evinizde yoğurdunuzu mayalarsınız, mayonezinizi yaparsınız. Gerçi mayonez çok sağlıklı bir şey değil mi olsun? Hani böyle tamamen böyle sağlıklı bir yaşam üzerine kurulu bir yaşam sizleri bekleyebilir. Artı 6. evinize gireceği için 6. ev iş ve çalışma ortamını gösterir. Orada da çok büyük değişiklikler olabilir. İşte örnek veriyorum. Siz Avrupa yakasında çalışıyorsunuzdur. Şirketiniz tak diye Avrupa yakasını kapatır. Der ki ben Anadolu yakasında çalışacağım, sen de Anadolu yakasına geleceksin diyebilir. Böyle bir durum olabilir. Ya da şirketinizin organizasyonel yapısında acayip böyle gümbür gümbür bir değişiklik olur. Ve siz bu değişiklikten çok büyük bir faydayla çıkarsınız. Orada size güzel bir sistem ya da orada önemli bir görev elde edersiniz. Ya da mesela beslenme düzeniniz değişir.
Atıyorum çok etçilsinizdir. Birden vegan beslenmeye dönebilirsiniz gibi böyle çok önemli büyük günlük hayatın akışınızı, yaşam stilinizi değiştirecek önemli değişikliklere hazır olun sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Peki 2024 senesinde fırsatlar nereden gelecek sizlere? Bunun için de hemen dönüp Jüpiter'e bakıyoruz. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve talihle ilişkilidir. Fırsatlarla ilişkilidir. Büyümek ve genişlemekle ilgilidir. Jüpiter 26 Mayıs'a kadar Boğa burcunda seyahat edecek. Yani sizlerin 9. evinde. Peki 9. ev nedir? 9. ev yurt dışı, yabancılar, uluslararası işler, akademik konular, eğitimle ilgili konular, hukuki konular, hayattaki varoluş amacınız, felsefe ve inanç sistemlerini anlatır 9. ev. İşte hal böyle olunca belli ki yurt dışı ile ilgili acayip güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. İş yapabilirsiniz. Yeniden eğitime dönebilirsiniz. Eğitimleriniz çok iyi gidebilir. Sınavlarınız çok başarılı gidebilir. Bunların yanı sıra hukuki anlamda size destek ve yardımcı olacak insanlarla daha rahat bir şekilde tanışabilirsiniz. Hayattaki varlığınızı derin bir yerden sorgulayabilirsiniz. Yeni bir inanç, yeni bir felsefe akımıyla kendinizi geliştirebilir, büyütebilirsiniz. Yeni bir kitap çıkarabilirsiniz ve hayatınızda ilk defa belki de kitap çıkartabilirsiniz. Bol bol yurt dışı seyahati yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Jüpiter tüm saymış olduğum konularda çok güzel fırsatlar ve şanslar elde etmenize yardımcı olacaktır. Tez yazıyorsunuzdur, acayip böyle size destek olacak biriyle karşılaşırsınız gibi böyle inanılmaz böyle önü açık güzel bir süreç olacak. 26 Mayıs'tan sonra ise bolluk, bereket, şans ve talih gezegeni olan Jüpiter artık Boğa'dan çıkacak ve İkizler Burcu'na geçiş yaparak sizlerin 10. evine geçiş yapacak. Peki 10. ev nedir? 10. ev kariyer, iş hayatı ve statüyle çok ilişkilidir ve başarı ve zirveyle ilgilidir 10. ev. Hal böyle olunca Jüpiter aslında 10. evdeki seyahatiyle birlikte sizin toplum önünde daha fazla görünmenizin yolunu açabilir. Ünlü olmanızın yolunu açabilir. Kariyer konusunda kariyer basamaklarını daha hızlı çıkmanıza yardımcı olabilir. Kendi işinizi kurup hızlı bir şekilde yol alabilirsiniz. Evlenebilirsiniz 10. evinizin Jüpiter geçmesiyle birlikte. O yüzden 2026 senesi evlilik konusunda bence sizlerin de yüzüne oldukça gülebilirmiş gibi geliyor bana Başak ve yükselen Başaklar özellikle. Bunun yanı sıra yurt dışı bağlantılı işler, Jüpiter çünkü 10. evinizden geçecek. 26 Mayıs'tan sonra yurt dışı bağlantılı işlerde çok böyle önemli güzel görevler elde edebilirsiniz. Elinize atacağınız her işte belli ki zirveyi zorlayacaksınız sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Peki hiçbir sorumluluk almayacaksınız yahu. Elbette ki alacaksınız. İşte bunun için de hemen dönüp Satürn'e bakıyoruz. Satürn 2024'ün tamamında Balık burcunda seyahat edecek ama bu size yabancı değil. Neden yabancı değil? Çünkü 2023 senesi Mart ayında Satürn zaten Balık burcuna geçiş yaptı. Ve siz 2023 Mart'tan beri Satürn balığı deneyimliyorsunuz. Nerede deneyimliyorsunuz? 7. evde. Peki 7. ev nedir? 7. ev ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, evlilik, işbirlikleri gibi alanları temsil eder. İlişkiler bir test ve sınav alanına hayatınızda dönmüş olabilir sevgili arkadaşlar. Satürn öğretmen demek bir kere. Peki neyi öğreneceksiniz bu öğretmenle birlikte? İlişki içinde kalabilmeyi, bir ilişkinin sorumluluğunu taşıyabilmeyi, bir ilişki için gerekli olan zamanı, emeği belki de harcayabilmeyi öğreneceksiniz ama Satürn unutmayın ki bir sınav gezegenidir. Yani bu dönem ortaklıklar, ilişkiler, evlilik bir sınavdan da geçebilir. Yalnız bu sınav Satürn Balık burcunda olduğu için bir gerçeklik sınavına dönebilir. Yani siz ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda ne kadar gerçekçisiniz, ayaklarınız ne kadar sağlam bir yerden yere basıyor ya da ne kadar aklınız bir karış havada. İşte bunun sınavını verebilirsiniz. Belki de gözünüzün önünde her şey çok apaçık ortadadır. Ama siz bir türlü görmeyi reddediyorsunuzdur. Karşınızdaki insan, eminim öyle değildir ama örnek veriyorum, kötüdür, yalancıdır, içkicidir, aldatıyordur, odur budur falan ama siz bir türlü bu gerçekleri görmezden gelmeye eğilimli olabilirsiniz. İşte Satürn bu acı gerçekleri gözünüze de sokabilir, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra evlisinizdir. Evet, ilişkilerde de mesela belli bir ortaklığınız ve evliliğiniz vardır. Burada da bazı sınavlar olabilir. İlişkinin gücünü test eder Satürn her zaman. Bunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Ortaklık kurulabilir mi? Kurulabilir ama dediğim gibi gerçekçi hedefleriniz olması gerekiyor. Balık, çünkü Satürn balık süreci kişinin gerçeklik ayarlarıyla oynayabilir. Bilginiz olsun. Peki hayatınızın dönüm noktaları hangi alanlardan olacak acaba diye baktığımızda ise hemen tutulmaları gözümüzü çevirmemiz gerekiyor. Güneş ve ay tutulmaları. Güneş ve ay tutulmaları gerçekleştiği tarih itibariyle artı eksi 2 haftalık süreç içerisinde etki eder, unutmayın. Yılın ilk tutulması 25 Mart'ta gerçekleşecek olan 5 derece terazi burcundaki ay tutulması olacak ve bu tutulmaya Plüton'dan çok güzel bir destek alacaksınız. İkinci evinizde gerçekleşiyor. Yani para, maddi konular ön planda ve özdeğer duygusu ön planda olacaktır. Maddi konularınızı birazcık daha çeşitlendirmek isteyebilirsiniz. Kazançlarınızı arttırmak isteyebilirsiniz. Parayla ilgili konularda adil ve dengeli kararlar vermeye çalışacağınız bir süreç olabilir.
Plüton'un güzel desteğiyle birlikte özellikle maddi anlamda belli ki eliniz oldukça güçlenecek. İş arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan çok güzel faydalar ve destekler, güç alacaksınız, destek alacaksınız sevgili arkadaşlar. Yine bu süreç içerisinde <clears throat> iş yapış şeklinizde değişiklikler olabilir. İşinizi değiştirebilirsiniz. Daha iyi para kazandıran bir işe geçebilirsiniz belki de bu tutulma ile birlikte. Ortaklaşa para kazanabileceğiniz koşullar oluşabilir. Bu tutulma bu durumları tetikleyebilir. Geldik yılın ikinci tutulmasına. Ne zaman olacak? 8 Nisan'da 19 derece Koç burcunda Şiron etkili bir tutulma olacak. Şiron yaralı şifacı demektir ve haritanızın 8. evinde gerçekleşiyor. Tutulma özellikle size sağlıkla ilgili konularda dikkat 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 uyarısı veriyor. Özellikle Şiron çok fazla ameliyatlarla çok ilişkilidir ya da sağlıkla ilgili bir tedaviyle ilişkilidir. Bu dönem bir rahatsızlığınız vardır ki inşallah yoktur. Ama birden karşınıza bir tedavi çıkabilir ve iyileşebilirsiniz. Küçük bir operasyon olabilir. Gözünüzde büyütmeyin. Bu bir diş olur, göz olur, kulak olur falan. Hani bu tarz noktalardan belki bir ufak bir minik bir durum da olabilir açıkçası. Tabii 8. ev başkalarının finansal kaynaklarını anlatır. Burada daha cesur adımlar atabilirsiniz. Finansal açıdan risk almaya çok yatkınsınızdır. 8 Nisan civarı yatkın olabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Miras, burs, vergi, prim, yatırımla ilişkili konularda çok da aceleci davranmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi yılın geldik 3. tutulmasına. Bu tutulma 18 Eylül'de gerçekleşecek. 25 derece Balık burcunda gerçekleşecek olan bir tutulma. Neptünyen bir tutulma olacak sevgili arkadaşlar. Yani sizlerin 7. evinde, yani ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar ve işbirliklerini temsil eden bir alanda duracak. Bu dönem karşınızdaki insanlara, ortağınıza, eşinize, partnerinize, iş yaptığınız insanlara karşı belki birazcık daha merhametli davranmak gerekebilir arkadaşlar. Daha duyarlı bir yerden ilişkileri yönetmek gerekebilir. Bunun yanı sıra belki fedakarlık ve özveri temaları karşımıza çıkabilir bu tarihlerin çevresi içerisinde. Fakat şimdi Neptün'ün olduğu yer beni her zaman bir durdurur. Çünkü Neptün demek sisli bir yolda yürüyormuşçasına bir etki yaratır. Yani kör noktaları çoktur ve göremeyebiliriz. <coughs> Bu dönem <clears throat> İlişkiler, ortaklıklar, evlilikle ilişkili konularda çok fazla kör noktanız olabilir. O yüzden hızlı bir karar vermek yerine belki de üçüncü bir gözden yardım alarak dışarıdan, iyi bir analiz alarak daha böyle ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, işbirlikleriyle ilgili konularda kararlar alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Neptün idealize etmek demektir. Ay lütfen bu tutulma zamanı hele hele bekarsanız gözünüze kimseyi büyütmeyin arkadaşlar. Herkes gelip geçici, unutmayın. Dünya da fani zaten. Hiç kimseyi gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Neptün çünkü çok fazla idealize etmekle, büyütmekle çok ilişkilidir. Daha sonrası hayal kırıklıkları daha fazla olabilir. Özellikle bu Jüpiter'in de bir kontağı olacak bu tutulmaya. Yeni bir ortaklık kurmak açısından Eylül ayı hiç keyifli bir ay değil. Bir şeylere imza atarken, sözleşmenizi imzalarken de lütfen çok dikkatli olun. Hatta böyle bir hukuki o anlamda bir destek alarak atmanızda fayda var. Yılın son tutulması ise 2 Ekim'de gerçekleşecek olan Terazi burcundaki Merkür etkili Mars kareli bir güneş tutulması olacak. Bu tutulma yine para alanınıza düşüyor sevgili arkadaşlar. Merkür var, para anlaşmaları demek, para araştırması demek, parayla ilgili seyahat demek, bilginiz olsun. Bunun yanı sıra bu dönem çok fazla böyle dijital elektronik aletler alma ihtiyacınız olabilir. Dijital konulara belki yatırım yapabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Ama borç vermek no, hayır, iyi bir zaman değil. Dostlarınızla para alışverişi yapalım mı? Sakın yapmayın. Hiç iyi bir zaman değil arkadaşlar. Finansal konularda çok hızlı, dürtüsel ani kararlar lütfen almayın. Sosyalleşmek için gereğinden belki daha fazla para harcamanız gerekebilir. Dostlarınız, arkadaşlarınızla belki de parasal konular yüzünden aranız bir parça açılabilirmiş gibi duruyor. Dikkatli olmakta sanki fayda var sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Şimdi bunlar tabii ki genel etkiler, biliyorsunuz ki siz size özel, daha detaylı, ay daha bana özel bir şey öğrenmek istiyorum derseniz eğer www.sorumgel.com'a girerek istiyorsanız sorularınızı elbette ki sorabilirsiniz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere mutlu, keyifli, şahane, baldan tatlı bir 2024 sene isterim. Hoşçakalın.